Merhaba arkadaşlar. Geçen sefer öfke konusunu ele almaya çalışmıştık. İşte öfke nasıl bir duygudur, öfkemi nasıl yönetebilirim gibi gibi böyle bunun üzerinde durmaya çalışmıştık. Sonra artık yarım saat dolmaya yakın kapatmıştık. Bugün o kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağım. Şurada kalmıştık aslında. Böyle küçük bir özetle geçmek istiyorum hem size geçenki video ile ilgili. Ee, demiştik ki aslında öfke de diğer duygular gibi bir duygu ve e, o duyguyu kabul etmek üzerinden devam etmiştik. Öfkenin kendisiyle mücadele etmek yerine öfkeden dolayı seçtiklerimizle, e, öfke kaynaklı tercih ettiklerimizle çalışmak, bunu, bu anlamda çaba göstermek daha önemli demiştik. E, şimdi şurada kalmıştık. Hmm, hani hatırlayın, öfkeyi nasıl göstermek istiyorum ben, öfkemi nasıl göstermek istiyorum konusuna bakınca demiştik ki işte anda kalmak, belki o an öfke yavaş yavaş yükselirken, biz yavaş yavaş ısınırken bunun farkında olmak ee, bir maddeydi bizim için. Bir diğeri mesela bağlamdan kopmamak demiştik. Bir davranışı doğru ya da yanlış olarak nitelendirmekten ziyade işlevsel mi bu seçtiğim davranış yoksa değil mi kısmına odaklanmak daha güzel olur demiştik. Şimdi bugün işte asıl konumuza geleceğiz. Bugünkü konumuzda değerlerimiz üzerinden olacak. Böyle bunu arada videolarda böyle ağzımdan duyuyorsunuzdur değerler kelimesini. Şimdi değerlerimiz ne demek? Öfkeyle de bağlantı kurmaya çalışacağız. Şimdi eğer aklınıza takılan olursa bu arada yorumlar kısmına o sorularınızı da bekliyor olacağım. Değerlerim derken ne demek bu değerler? Değerler aslında beni ben yapan şeyler, ee, önem verdiklerim, benim rotam, gitmek istediğim yol ve devamlı olarak nasıl davranmak istediğim. Yani bakın öfkeyle ilgili hani duygularla ilgili konuşmuştuk geçen sefer, düşüncelerle ilgili konuşmuştuk ve duygu ve düşüncelerle mücadele etmemek üzerinden devam etmiştik. Şimdi aslında üzerine duracağımız şey daha çok davranışlarımızı baz almaya çalışacağız. Ee, ve öfkeyi yönetmek derken de davranışlar üzerinden gideceğiz. Burada da değerler dediğimizde devamlı olarak ben nasıl davranmak istiyorum? Böyle kısacık özet böyle diyebiliriz. Ee, iste, istediğim kişi kim? Yani e, hani bir ben var benden içeri deriz ya. Arzu ettiğim kişi kim? Bunun üzerinde duracağız. Değerler kısaca bu demek. Yani ömrüm boyunca gitmek istediğim böyle bir çizgi düşünün, bir yol düşünün. Gitmek istediğim yol benim değerlerimi gösteriyor. Eğer değerlerimin neler olduğunu farkında olursam bunun için birkaç soru var. Hani e, hem size soracağım. E, siz zihninizde bir döndürün istiyorum. Değerlerimizi belirlerken, değerlerimizin neler olduğunu fark ederken hangi sorular bize eşlik edebilir? Bunların üzerinde de duracağız.
Ama dediğimiz gibi bu bir yol ve bu yolda nasıl, ben hangi yolda gitmek istiyorum sorusu ilk başta soracağımız sorulardan. Şimdi ee, değerler dedik. Peki ben değerlerime nasıl temas edebilirim? Yani değerlerimi nasıl keşfedebilirim? Onları nasıl fark edebilirim? Ee, şöyle sorular sorabiliriz kendimize. Mesela hayatımın, ömrümün, günümün neyi temsil etmesini istiyorum? Ya da yine hayatımın, ömrümün, günümün neye hizmet etmesini istiyorum? Bakın bu sorular bize değerlerimizle ilgili ipucu verecek olan sorular. Herkes kendine göre düşünsün. Hepimizin çok farklı değerleri vardır. Şöyle de düşünmeyin bu arada. Mesela bazen bazılarımızın daha madde odaklı değerleri vardır. Ee, mesela nasıl diyelim? Daha başarılı olmak gibi. Daha böyle maddesel dediğimiz. Ee, mesela daha çok kazanç elde etmek gibi. Ee, asla değerlerinizi yargılamayın. Bunları şöyle düşünelim biz. Daha kalpten gelen şeyler. İkisinin ayrımına bu şekilde varabiliriz. Bakın bir düşünce dediklerimiz vardı. Zihnimizin ürünleri, zihnimizde dönenler. Bu değerler dediğimiz şey de kalbimizden gelenler. Ee, şimdi ne diyorduk? Evet, hayatım neyi temsil etsin istiyorum devamlı olarak ve e, neye hizmet etsin istiyorum devamlı olarak. Ee, şöyle bununla ilgili bir metafor da var. Mesela size bunu da aktarayım. Değerlerinizi belirleme noktasında bence yardımcı olur diye düşünüyorum. Şöyle bir metafor var. Diyelim ki yüz yaşındayız artık ve bir doğum günü partisi düzenleniyor bize. Orada da bizim çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz, hürmet ettiğimiz insanlar var ve bizi sahneye davet edecekler. Bizim de sıfatlarımızı söyleyerek sahneye davet edecekler. Mesela işte Elif şöyle şöyle biri, şöyle şöyle biriydi, ömrünü şuna adamış biriydi gibi. Şimdi mesela benimle ilgili neler desinler isterim orada. Neler demeleri benim hoşuma gider. Hani şey diyoruz ya bazen, dışarıdan nasıl göründüğün önemli değil falan diyoruz ya. Asla böyle değil. Hepimiz için, çoğumuz için ya da belki istisnalar kaideyi bozmaz ama çoğumuz için dışarıdan nasıl göründüğümüz, imajımız önemli. Dışarıdaki insanlara nasıl görünmek istiyorum kısmı da o yüzden bizim için kritik ve güzel bir soru. Ee, şöyle hani ne bileyim böyle hatta bazı uzmanlar bile söylüyorlar ya, önemseme dışarıdaki insanları diyorlar ya. Ee, ya bu nasıl diyelim, objektif, e, objektif bir şey değil bu. Tabii ki önemsiyoruz dışarıdaki insanların bizim için ne dediklerini ve hatta bu soru bakın bizim değerlerimizi belirlememiz için bile bir fırsat olmuş oluyor. Bizi nasıl çağırsınlar, bizi nasıl görsünler isteriz. Orada kendimizle ilgili kullanacağımız cümleler bizim değerlerimizi, değerlerimize temas etmemizi kolaylaştırıyor.
Bunu hani evet ben bu soruyu cevapladım, geçtim artık değerlerimi biliyorum gibi de düşünmeye gerek yok. Değerleri böyle yaşayan bir şey gibi de düşünmek lazım. Yaşıyor. Mesela bugün bir değerim vardır. Yarın o değerim olmayabilir. Bir sene sonra bu değerimden, bugünkü değerimden eser kalmayabilir. Şu an ben hali hazırdaki değerlerimden bahsediyorum aslında. Şimdi bu neden bizim için önemli? Bakın, e, ne dedik? E, geçen seferden hatırlayın yine. Duygu ve düşüncelerle mücadele etmiyorduk. E, amacımız, çabamız o yönde değildi. Onları değiştirmek yönünde değildi. Bizim asıl sorumluluk alanımız, asıl çaba göstermemiz gereken yer aslında eylemlerimiz, davranışlarımız, seçtiğimiz yerler, seçtiklerimiz. Hayatta hani nasıl diyelim sürekli olarak biz aslında seçimlerimizle ilerliyoruz değil mi? Mesela işte şimdi diyelim ki ben çocuğumu uyuttum. Video çekmek ya da çekmemek benim tercihimle ilgiliydi. Video çekmeyebilirdim, ben de uzanabilirdim, uyuyabilirdim ama video çekmeyi tercih ettim. Çok yorgun olurdum ya da canım istemezdi, çok üşenirdim vesaire. Onu da tercih ederdim, tercih edebilirdim. Sürekli olarak tercihlerle biz hayatımızı yürütüyoruz. Şimdi bu tercihler işte bizim sorumluluk alanımızda olan yer. Düşünce, duygular bizim sorumluluk alanımız değil. Orası bizim kabul etmemiz gereken alan, tercihlerimiz bizim sorumluluk alanımızda. Ee, şimdi tercihlerimiz bizim sorumluluk alanımızda deyince, şimdi iki türlü yol var. Yine bu da bir tercih aslında. Biz tercihlerimizi, eylemlerimizi değerlerimize göre mi belirliyoruz? Yoksa tamamıyla düşüncelerimize ve hislerimize göre mi belirliyoruz? Ne demek oluyor bu? Şimdi düşünce ve hislerime göre belirlediğimde, ee, geçen sefer de konuşmuştuk ya, üzerinde durmuştuk. Geçici şeylerle belirlemiş oluyorum ben eylemlerimi. Mesela öfke, çok öfkeleniyorum ve bağırmayı tercih ediyorum. Çok öfkeleniyorum ve vurmayı tercih ediyorum. Ee, kimse bize ya çok öfkelenemezsin ya da öfkelenmemelisin de diyemez. Ama sorumluluk alanımız dedik ya tercihlerimizle ilgili. Biri bize şunu diyebilir, ya bağırmasaydın ya da e, vurmasaydın diyebilir. Bakın orası bizim sorumluluk alanımız, böyle ayırt edebiliriz. O zaman ya ben eylemlerimi değerlerime göre tercih edeceğim. Yani benim sürekli olarak gitmek istediğim yol var ya hani hali hazırda, ya ona göre belirleyeceğim ben tercihlerimi ya da tamamıyla sürekli olarak değişen, işte dakikası dakikasını tutmayan düşünce ve hislerime göre belirleyeceğim.
Tabii ki bu da yine benim tercihimle ilgili. En azından ben mesela şöyle isterim. En azından bunun farkında olup ya ben şu an düşünce ve duygularıma göre hareket ediyorum demek bile bir farkındalık. En azından bunu yapalım mesela. Değil mi? Tercih. En azından bu tercihi yaptığımızın farkında olalım. Şimdi bunu biraz daha açalım istiyorum. Mesela dedik ya tercih meselesi diye. Bir ben içsel yaşantılarıma göre tercih ediyorum. Bakın içsel yaşantılardan kastımız şu yine. Düşünce, duygu, dürtülerimiz, anılarımız, o an aklımıza gelen şeyler, o an işte zihnimizin bize ya yap, şunu yap demesi. Bunlar bizim içsel yaşantılarımız. Ya içsel yaşantılarımdan kaynaklı tercihlerde bulunacağım ben ya da benim için çok önemsediğim, asıl olmak istediğim kişi, asıl olmak istediğim, görmek istediğim kişi olarak hareket ediyor olacağım. Şimdi asıl olmak istediğim kişi üzerinden gidersem şöyle bir soru gündeme geliyor. O zaman ben böyle bir durumda mesela ne yapmayı daha çok arzu ederdim? Öfkeliyim şu an. Ne yapmak isterdim? Diyelim ki işte çocuğuma öfkelendim. Nasıl bir anne olsun isterdim orada? Mesela en azından böyle bir soru. Diyebilirim ki tabii ki kolay şeyler değil de bunlar. Hani bir yöntem de sunmaya çalışıyorum. İşte çok öfkelendim. O an içimden diyor ki, iç, iç sesim diyor ki vur, vur, bağır. İşte e, ona hakaret et diyor mesela. Çocuğuna hakaret et diyor. O an şu soruyu sormak çok önemli. Diyebiliriz ki ben şu an burada nasıl bir anne görmek istiyorum? Ya da çocuğumun gözünde nasıl bir anne olarak görünmek istiyorum ben? Dediğimiz anda bakın işte o öfkeyi davranışa dökmeden biraz bir tık böyle yavaşlattığımızda, yavaşlatabildiğimizde diyelim, çalışa çalışa olacak tabii ki bunlar, üzerinde çalışa çalışa. Orada işte benim arzu ettiğim kişiye dönük hareket etmem kolaylaşacak. Bu becerimi arttırmaya çalışıyorum o sırada. Eğer ben bu becerimi arttırmaya çalışmazsam, bunun üzerinde çalışmazsam doğal olarak, yani kendi haline bıraktığımda kendimi doğal olarak içsel yaşantılarıma göre hareket etmek isteyeceğim. İşte vur diyecek içsel yaşantı, vuracağım. Bağır diyecek, bağıracağım. Hakaret et diyecek, hakaret edeceğim. Burada işlevsel mi değil mi? Ben nasıl olmak istiyorum? Benim rotam neydi? Bakın bu sorular hep böyle arkaya atılmış oluyor. İşte o zaman sonrasında e, pişman oluyoruz, suçluluk hissediyoruz. Ya işte ben böyle olmak istemiyorum diyoruz. Bunları dememek için, işte hayatı daha böyle anlamlı, dolu dolu, zengin yaşamak için bizim o an bir şeylerin farkında olarak hareket edebilmemiz lazım. İnşallah anlaşılmıştır. Anlaşılmayan varsa yorumlar kısmına kesinlikle yazın.
Şimdi evet, değerlerimle ben bir şekilde temas ettim. Yani değerlerimin ne olduğunu işte o yüz yaş metaforuyla e, ya da e, işte bir şeylerden mesela nasıl biri olmak istiyorum ben sorusuyla bir tık böyle belli olmaya başladı. Ama bu sürekli olarak sorul-, sorulması gereken soru bence. Çünkü olaylar çok farklılaşıyor. İşte, e, hatta demiştik ya, bağlamına göre hareket etmek de önemli. Normalde ben öfkelendiğimde bağırmayan biri olmak istiyorum diyelim ki. Yani, e, nasıl diyelim, sesimin yükselmemesini de istiyor olabilirim. Ama öyle bir zaman gelir ki, öyle bir andır ki bu. Demiştik ya, karşı taraf diyelim ki hakaret edip duruyordur diyelim ki. Ben normalde bağırmak istemeyen biriyimdir ama o an o koşullar beni bağırmaya sevk edebilir ve bağırmam da gerekebilir. Değerlerim o yüzden hani canlı diyoruz. Ee, bitmiyor. Evet, bir değerim bu, bağırma, bağırmayan biri olmak istiyorum deyince bitmiyor orada. Yine olaylara göre, bağlamına göre biz değerimizi yeniden dönüştürüyoruz. Evet, diğer insanlara karşı bağırmayan biri olmak isterim ama ya da ne bileyim yumuşak huylu olmak isterim, yumuşak olmak isterim ama bazı insanlar öyle zorlar ki o zaman şöyle bir soru sormamız gerekir. İşte, e, hakaret eden birine karşı nasıl görünmek isterim ben? Oradan uzaklaşan biri mi görmek istiyorum? Ya da onun üzerine giden biri mi görmek istiyorum? Ona bağıran, hakaret eden biri mi görmek istiyorum? Kendimi nasıl görmek istiyorum? Bakın burada durum değişiyor. Durum değişince benim hala aynı şekilde, aynı istikamette gidiyor olmam, e, yine bir esneklik kazandırmaz bana. Olaya ve duruma göre yeniden düzenlemem gerekir bu değerimi gibi. Şimdi evet, bunları yaptık. Kararlı eylemler noktasına geçeceğiz. Değerlerimle temas ettim ben. Şimdi yani farkındayım artık, haberim var, keşfettim bunları. Şimdi yavaş yavaş artık o, o neler yapmalıyım sorusundan ziyade neler yapıyorum şu an, neyi seçeceğim kısmına geçeceğiz. Kararlı eylemler diyoruz biz buna. Ne istiyorduk biz? De, bu eylemimi, bu eylemlerimi değerlerim mi kılavuzluk etsin istiyorum? Onlar mı yoldaş olsun yoksa düşünce ve hislerim mi kılavuzluk etsin istiyorum? Bunu başta böyle bir e, zihnimize döndürmek lazım. Bizim esneklik dediğimiz şey neydi? Onu da bir tekrar düşünelim. Demiştik ki çok güzel bir özet bu. Değerlerimiz rehberliğinde kendinde olarak hareket edebilme yeteneği. Yetenek. Bakın yetenek, beceri. Bunu geliştirmeye çalışacağız biz sürekli olarak. Ha şunu da diyebilirsiniz. Yo, ben esnek olmak istemiyorum. Hayatta da diyebilirsiniz. Bu da bir tercih ve bunu farkında olarak tercih ettiğinizde yine problem yok. Yeter ki farkında olalım. Şimdi Bakın, kararlı eylemler konusunda da şu üç noktayı dikkat edeceğiz. Kararlı eylemler. Şimdi harekete geçeceğiz ya artık biz orada. Yani öfkelendim mesela, ben orada değerlerimle de temas edebildim. Öfkeyi biraz böyle davranışa dökmeden önce yavaşlatabildim. Neden ben bu adımları atmak istiyorum? Yani neden ben bu eylemler, eylemde bulunmak istiyorum? Neden? Bakın, bu soru bizim o hani rotadan çıktığımızda yeniden o rotaya girmemizi sağlar. Ee, neden diye sorduğumuzda. Neden bu adımları atmak istiyorum? Mesela neden e, öfkemi e, bağırarak değil de daha sakin bir şekilde duygularımı ifade ederek göstermek istiyorum diyelim ki. Neden? Çünkü aramdaki ilişki bozulsun istemiyorum mesela. Bu benim değerim. Ya da ne olsun amacım mesela. Ee, başka ne olsun? Öfkelendiğimde işte neden bu adımları atmak istiyorum? Neden daha sakin bir şekilde kendimi ifade etmek istiyorum? Ee, diyelim ki ya bağırdığımda e, ya da hakaret ettiğimde bunu kendime yakıştıramıyorum ve sonrasında bakıyorum pişman oluyorum, kendimi suçlu hissediyorum, hatta haklıyken haksız duruma düşüyorum. O yüzden ben bu adımları atmak istiyorum. Şimdi nedenleri biliyorum, nedenleri buldum. Peki ikinci sorum ne? Önüme çıkacak engeller ne? Yani ben bu yolda yürümeye gayret ederken neler önüme çıkacak? Aslında burada daha çok içsel yaşantılarımız devreye giriyor. Ne oluyor mesela? Öfkeleniyoruz. İçeriden bir şey diyor ki hakaret et, vur, bağır. Ee, ya zaten o da sana şöyle yapmıştı. Gibi gibi oradaki içsel yaşantılar benim o rotamda ilerlememi engelleyen unsurlar haline gelebilir. Bunların da farkında olacağız bir şey yapmaya başlarken. O an zihnimden bir dolu şey geçebilir öfkeyle ilgili. İşte e, hakaret et, zaten bir kereden bir şey olmaz. Ya kendini tutsan ne olacak, zaten sonrasında tekrar bağıracaksın. Mesela çocukla ilgili diyelim. Ya tekrar bağıracaksın, sen zaten bir şey beceremiyorsun gibi gibi bir dolu cümle geçebilir zihnimden. Bunlar benim için önüme gelen takozlar gibi düşünelim. Üçüncüsü de şunu unutmayacağız. Bebek adımları atacağız aslında. Ee, bizim amacımız artık mesela ben bu yolda gitmek istiyorum. Ee, asla bu yoldan çıkmayacağım gibi böyle mükemmeliyetçi hedefler koymak da değil amacımız. Amacımız orada adım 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 o yolda ilerlemeye gayret etmek. Ee, şimdi önemli olan burada şu. Ee, bu adımları atarken yoldan çıkabiliriz. Yani gitmek istediğim yoldan çıkabilirim.
Çıktığımda yeniden yola girebilmeliyim. Bu da esneklikle ilgili. Bugün yapamayabilirim, yarın da yapamayabilirim. Ertesi gün derim ki hop bir dakika ne oluyor deyip tekrar o yola girerim işte. Çünkü ben sürekli olarak o yolda devam etmek istiyorum. Ama şunu da unutmuyorum. İnsanım ben. İnsanım. Yani orada en azından muhatabımıza ya da karşı tarafa beslediğimiz şefkati kendimize de besleyelim istiyorum. Çünkü düşeceğim, o yoldan çıkacağım, o içsel yaşantılarıma uyacağım mesela. Değerlerimi belki bazen unutacağım ama eninde sonunda toparlayıp tekrar o yola girmeye gayret edeceğim. Bu e, bir olacak, iki olacak. Eğer ben bu yolda gitmeye gayret gösterdikçe, çaba gösterdikçe bu hep, bu hep devam edecek bu çaba gerçi ama ilk zamandaki zorlanmalarımdan biraz daha hafiflemeye başlayacak. Çünkü artık insan, insan alışan da alışan bir varlık ya, aynı zamanda yaptığı şeye alışıyor. Öncesinde alışmayı bırakıp artık şimdi o değerlerim doğrultusunda yürümeye alışmaya çalışacağım. Hep bir çaba bu. Bazen o arka taraftaki hani o mükemmeliyetçi halimiz devreye girmeye çalışacak. Zaten sürdüremeyeceksin bunu diyecek. Zaten yoldan çıktın, bir daha geri dönsen ne olacak diyecek. Diyecek de diyecek. Şimdi o cümleler bitmeyeceğine göre ben ömrümü daha dolu dolu, daha anlamlı yaşamak uğruna o cümleleri, o zihnimdeki o cümleleri de kabul edip yoluma devam etmeye çalışacağım. Ve şunu da unutmayacağız aslında. Herkes, bakın herkes, sadece işte ben, şu an dinleyen siz değil, dünya üzerindeki herkes bir şekilde bu yolda çaba göstermeye çalışıyor. Kimimiz değerlerimizin farkında değiliz, o yüzden burada daha daha zorlanabiliyoruz. Ee, ama artık biliyoruz ya, yani artık bir şeylerin farkındayız ya, o yolda yürümeye gayretimizin daha çok olması lazım. Çünkü farkındaysak eğer yük daha ağır gel- gelmeye başlıyor. Farkındayım ve yürümüyorum gibi. O zaman biraz daha çaba göstermeye çalışacağız. Ama bakın, düşünce ve duygularla ilgili çabadan bahsetmiyoruz. Onu kabul edip çabamızın davranışlarımız ve eylemlerimiz ve seçimlerimiz yönünde olması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Ben böyle kısacık bir toparlama yapalım istiyorum. Hem önceki video ile bağlantılı olarak hem de bugün işlediklerimiz olarak. Bir kere öfkeyle ilgili genel bir toparlamadan bahsediyorum. Öfke bizim tercih ettiğimiz bir şey değil. Tercihlerimizle ilgili değil. Öfkeyle ilgili zihnimizden geçenler bizimle, bizim tercih ettiklerimizle ilgili değil. İkincisi, Öfke bizi etkileyebilir, davranışlarımızı etkilemek zorunda değil. Buna biz izin veririz ya da vermeyiz. Üçüncüsü, her öfkelendiğimde mesela şöyle bir kural koymak da işlevsel değil. Diyelim ki her öfkelendiğimde ben şöyle davranacağım. Mesela bir plan yapıyorum, işte yapmıştık ya mesela bağırmayacağım gibi, bu planı yapmak da çok işlevsel değil. Çünkü biz o an bağlamına göre hareket etmeye gayret edeceğiz aslında. Esneklik dediğimiz şey de bu. Dördüncüsü, e, enerjimizi, o bize verilen kuvveti öfkeyi yok etmek için kullanmayacağız da davranışlarımızı yönlendirmek için kullanmaya çalışacağız. Ve son olarak da şu, öfke davranışını toplumun, işte annemin, babamın, e, davranışına göre seçmek yerine ben beni temsil eden öfke davranışı belirleme gayreti içinde olacağım. İşte toplum diyor ki şöyle, kadınlar öfkelendiğinde şöyle hareket etsin. İşte erkekler öfkelendiğinde böyle hareket etmeli gibi, böyle hani demiştik ki ön kabullerimiz var diye. Bu ön kabulleri bir kenara bırakıp diyeceğiz ki önce sorumuz şu olacak. Bence bu anlatacaklarım bittikten sonra, yani videoyu kapattıktan sonra ilk soracağınız soru bence bu olsun. Deyin ki ben öfkelendiğimde öfkemi nasıl gösteren biri olmak istiyorum? Mesela ilk sorunuz belki bu olabilir. O çabanız çünkü bu yönde olmuş olacak. Şunu da karıştırmayalım. Hani dedim ya az önce, şöyle şöyle davranacağım planı yapmak işlevsel olmayabilir diye. Bağlamı unutmadan hareket etmeye çalışacağız. Bakacağız. E, normalde dedik ya bağırmak istemiyorum ama bağırmam gereken insanlar da olabilir. E, işte diyelim ki oradan uzaklaşmam gereken, o ortamdan uzaklaşmam gereken insanlar da olabilir. Bunu da hep bağlamı unutmadan hareket etmeye çalışacağız. İnşallah faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.